Não, gente, é curti. Tamo. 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 <laughs> tamam mı? Ver atalım. Hey şunu çöpe döksene. Tamam koy oraya. Döküldü. Merakla izliyor bu kızda. Gitti biraz şuraya falan yaklaş. Biraz daha. Hı. Baba niye muz koydun? Ben koymadım vardı. Bakalım bu neymiş. <laughs> Bunu niye gösteriyorum? Açma be. <laughs> Açacağım. Vay, sana bir var sakın dokunma. Kapıyı yürüyecek birazdan bu da. Aynen. Zaten zor düzenliyim arkadaşlar. Çaprazız. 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 Çapraz kız. Biraz daha yaklaştırsana oğlum. Sonra niye yaklaştıracağım? Tamam sen de çekiyorum. Sızmızlanma. Şuraya bastığında şu sapı çekiyor. Biliyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Bu kız da erkek. Elif buraya baksana be. Ya. <laughs> yeah. Oyun oynuyor kaybetti. Ee, Çeviriyoruz Ceyda. <laughs> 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 Oba. <laughs> bu <Abone> sıçradı. <laughs> sıçradı. Sıçradı. Sıçrattı. Bir dakika umudu. Aa oh, peçete. <laughs> parlak gösteriyor Ay, baba. Sil baba. Kutuyu kapat parlak göstermiyor. Abu. Ne karışacak? Baba. Bu çatala yağ tereyağı. Yağ ya, yakma şunu. Gözlük mü? Nasıl? Nasıl? Bilmem. Yaptım. Göremem. Göremem. Neyse men. tamam. Ben göre... başkalarını göstereyim. Göre göre göremeyiz. Bakalım. Sonra da baba üstünü dökür ve öler. Hayır. Yanar baba. Elif bile sımsıcak çay üstüne döküldü. Daha yandı. Ölmedi. Elif'in, Elif'lerin hangi oyunu oynuyormuş bakalım. Ne Trend yolu. Trend yolu oyunu oynuyormuş. Trend yolu oyunu oynuyormuş. Ne? Trend oyunu, ne? oyunu Gel çıktı. Evet. Gel istiyor. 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 Hadi gel. İstiyor, istiyor.